Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda size bahsetmiştim lastiklerle egzersiz diye. Bugün size bu egzersizlerden bir tanesiyle başlıyoruz. Siz kendinize spor için hazırlanmış lastikler var. Onlar pahalı bir şeyler de değil. Ucuz alabilirsiniz. Bu lastiklerin faydası vücudunuzdaki bütün küçük kasları çalıştırmak için ideal bir egzersiz türü. Burada gördüğünüz gibi bir şekilde kolun bir tarafını kalçanın bir tarafına yapıştırıp diğer tarafıyla ön taraftan yukarıya doğru çekmek. Bu hem basit hem de omuzlarınız için, kollarınız için çok etkili ve güzel bir egzersiz. Bunu istediğiniz her yerde yapabilirsiniz, istediğiniz yere götürebilirsiniz. Büroda olabilir, tatilde olabilir. Nereye isterseniz orada yapma imkanınız var. Şimdi arka taraftan gördüğünüz gibi elimin yine kalçamın bir tarafına yapıştırıp diğer tarafıyla arka taraftan yukarıya doğru çekiyoruz. Bunun daha değişik türleri var, daha değişik şekilleri var. Bunların hepsini süreç içerisinde size ayrıca tek tek göstereceğiz. Şimdi diğer tarafı aynı bu şekilde. Hem çok basit hem çok etkili. Bu sizin için çok güzel bir egzersiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.